Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi içli köftecideyim. Ee, inşallah bakalım bir sizlere şöyle göstereyim. İçli köftenin içinde neler var arkadaşlar. Kıyma, baharat arkadaşlar. Kendisini daha sonra soracağım. Acaba ne kadar katıyor bunun içerisine? Tabii e, tüyo verir mi bilmiyorum arkadaşlar. Tüyo da vereceğini sanmıyorum. E, kendisi yılların köftecisi arkadaşlar. Bakın köftenin içini hemen hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de ben deneyeceğim. Tabii marifetli kadınım diye geçiniyordum arkadaşlar ama e, bugün buraya gelince bunu bir öncelikle öğrenmek lazım. Şöylece arkadaşlar önce yuvarladı. Bakalım Özlem Hanım bunu bir yuvarladı arkadaşlar. Şöyle sıkı. Tabii ki iyice yoğrulmadı arkadaşlar. Yoğrulduktan sonra eminim daha kolay olacaktır. Hani benim tahminlerim üzerine konuşuyorum. Kendisine sormadık ama. Şimdi arkadaşlar şimdi bir de şöyle şekil yapalım. Olacak inşallah. Yapacağız. Bakalım yapabilecek miyim? Yeterli herhalde. Nasıl Özlem Hanım duruşu? İyi mi? Şöyle.
Çok büyük yaptınız. Daha öyle yapar.
Çok mu büyük oldu? Neyse o önemli değil. Şimdi bu büyük olmuş değerli takipçilerim. Şöyle elimizde. Bakın Özlem Hanım yaptı arkadaşlar kendisi. Ben e, tabii arkadaşlar e, ıslatmak gerekiyor elimizi.
Dur dur bir yere
Daha arkadaşlar e, katkıları katılmamış, eksikleri var. Bakın gördüğünüz gibi katkısını da katıyor bu arada.
Çok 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 çok.
Tamam. Arkadaşlar şöylece. Şimdi içine e, gördünüz arkadaşlar şöylece bakın.
Ahmet git sen
E, doldurduğumuzu düşünün. İçerisine kıymasını doldurduğumuzu düşünelim arkadaşlar. Şöyle şu nasıl yapılacak? Şu elimi tam burayı mı alacağım o zaman? Baş parmağı. Tamam. Ee, tamam. Biraz numara yaptım sizlere, gö- göstereyim istedim ama Özlem Hanım yaptı, elime verdi benim. Ama yapacağım eminim. Bakın şu ucunu böyle kopartacak mıyız sonunda burayı?
Evet, kalın tarafını alıyoruz.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Görelim bakalım içli köfte arkadaşlar nasıl oluyormuş. Şimdi şöylece hafif ucunu alıyoruz. Sivri tarafını. Bakalım onlarınkini benzettim mi arkadaşlar? Sizlere de bir göstereyim. Şöyle bakın. Kızartılmış halleri. Benim köfteyi de şöyle koyalım. Biraz büyük oldu. Arkadaşlar benzettim ama bakın yani.
Görüyorsunuz arkadaşlar, benden köfte olur mu? Yapılır, yapabilir miyim? Yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyacağım. İçinde kıyması yok. Bismillahirrahmanirrahim.
İçine de çek.
Arkadaşlar ellerim temizdi bu arada. Yoksa sürmem hamura kesinlikle. Ellerim temiz olduğu için hamura dokundum. Evet arkadaşlar, bir de şöyle ocağa bakalım ne varmış ocakta.
Soğanı kavuruyoruz.
Evet, soğanı kavruluyor. Bakalım.
Köftenin iç harcı yapılıyor.
Ama burayı bakın. Ee, ben karıştırayım bir. Ben karıştırayım şimdi soğanımızı.
Nermin! O terliğe baksana sen, o bir beyaz terlik var o temiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu gördüğünüz soğan içli köftenin içine hazırlık yapılıyor.
Bir tane baksana orada.
Yoğrulmuş hamurun e, kıyması,
Telefon
Önce soğanı kavuruyoruz.
baharatı. Önce soğan kavruluyormuş, görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de bugün ilk defa arkadaşlar büyük böylece bir köftecideyim. Sizlerle arkadaşlar daha bakalım nerelerde buluşacağız. Ee, evet, soğanın şeysi arkadaşlar yakıyor ister istemez. Alışık değiliz tabii ki her gün bu kadar yapmaya. Arkadaşlar maşallah, Allah kolaylık versin. Arkadaşlar gerçekten bunu kavururken böyle sabır işi bu. Yakmayacaksın arkadaşlar soğanı. Böyle başında dururken sürekli kavuracaksın. Böyle aktarmazsan soğanı alttan tutar.
Yağla kavruluyor bu.
İçerisinde yağ var.
Evet.
Ee, ne kadar soğan var burada? on kilodan var gibi geldi bana. Yok mu?
Ya, yani.
Var on kilo.
Hani yapacağımız miktara göre ayarlıyoruz iç harcını.
Evet. Bu az önceki hamurumuzu.
Dedim diyor Yok, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi, yirmi
Ne yap da?
Selamünaleyküm değerli takipçilerim.
altı, yirmi sekiz.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün içli köfte yapılıyor arkadaşlar.
otuz, otuz iki, otuz dört. Buradan sonra bu hamur yetmeyecek mi?
otuz beş.
Oraya
Kasede
onu get.
Ben bilmiyorum, büyük şey çağırıyor.
ne sandınız?
Ben farklı bir şey bekliyorum.
Tamam.
İşte işte. Ver ver.
Ben arkaya koydum abla.
Ver.
Ona mı dökeceğim?
Bunu ver.
Benim. Al abla.
Bir dakika. Ek mi yaptınız? Evet. Nermin bir avuç daha getir.
Evet, içerisinde arkadaşlar bu şekilde dolduruluyor. Arkadaşlar köfteler hazırlanmış gördüğünüz gibi. Kızartmaya hazır. Kızartılacak az sonra.
Usta, bu partinin hepsini ona yapacaksın yani.
Renk aldı mı?
Tabii. Daha da biraz daha.
Ama bak kaç kilo koyuldu.
Koy o zaman da koy.
Dur bir bakacağım bari.
E
Koy ama azar azar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir kazanda içli köftenin e, içi hazırlanıyor.
Dört tane.
Ne oldu?
Kapat mısın?
Bak gel.
Bakar mısın?
Az az kaldı. Geliyorum bekle.
Kaç tane atıyor Ersan abi? Tamam.
Peki kaç tane koydun?
Beş tane falan herhalde.
Arkadaşlar şu an köfteler kızarıyor. İçli köfteler.
Kaç tane pişiriyorsun?
Evet daha. Şu an biraz üzerine su serpildi.
Daha su
İyi oldu bence biraz.
Biraz daha su. Tuzu nasıl?
Bakmadım.
Bundan koyacaksın.
Koymadım. Şey koymadım.
Koy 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 koy. Biraz ondan çöp koy.
Neresi?
E koy bir şey de bu.
Geçen gün bu kadar atayım mı?
At. Altına karıştırdın mı? Her yerden.
Bir günde yapabiliyor musunuz hepsini?
Yetişemiyorum.
Bazen evet. Bazen biraz kalabiliyor. Ersan abi nereye götürüyorum? Ofise canım, geliyorum.